Merhaba arkadaşlar. Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içmiş olduğum kahvemi herkesin dilek ve arzularını düşünerek kapadım. Bakalım bugün falımız bize neler gösterecek. Ee, karmaya kapatıyorum. Herkesin dilediği, istediği güzel şeyler çıksın. Güzel olmayanlar da uzaklaşıp gitsin diyelim. Ee, dışarıya doğru gelmiş olan yollar görünüyor. Direkt fincanda gözüme ilişen. Şöyle içini size bir göstereyim. Ee, bayağı karışıkız. Sorunlarımızı bir yana atmışız. Gelecek için planlar yapıyoruz. Acaba gelecekte ne olacak? Soru işaretlerimiz var. Şimdi fala başlayalım. Şimdi şöyle yapayım. Önce içimize bakalım. Bir nazarımız var. Orada bir gözümüz duruyor. Göz de göz değil yani. Böyle şaşı bakıyor artık. O şekilde nasıl nazarlarım, nasıl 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 yapabilir, nasıl edebilir diyen birisi gibi duruyor. Bu genelde bu göz, bakın aslında şurada çok daha e, ilginç bir göz var. Ben biraz daha yakınlaştıracağım onu size. Görüyor musunuz bakın? Hastalık gözü gibi. Bu aslında bir hastalık. E, hasta olan kişilerin iç dünyasında e, nazar üzerine bazı sıkıntıları var. Yani nazarı yüksek alabilen bir kişi, G harfi isminin içerisinde olan bir kişi olarak görünüyor. Bu kişi e, çok hızlı nazarlanıp yıldızı düşük bir kişi olabilir diye düşünüyorum. Sıkıntılarını hep geçmiş olarak bir kenara böyle yığmış, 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 bunların hepsini geçmişte bırakmak istiyorum diyor. Geçmişte neler olmuş diye baktığımda da bir dilek dilenmiş. Ama bu dilek böyle akıp gitmesi gereken, orada kalmaması gereken bir dilekmiş. Ve bu kişi bunun için bir şeyler yapmaya çalışmış. Ağzından çok olumlu laflar çıkmadığı için aslında sanki böyle yavaş yavaş ilerlemiş bu yaşadığı şey. Yani e, diyelim ki bir işle ilgili dilek tutuyoruz. Bu dileğimizin olması için ne yapmamız gerekiyor ona bakıyoruz. Yapmak istediğimiz şeyle alakalı olarak yol almak istiyoruz ama konuşmalarımızla ruhumuz, beynimiz aynı frekansta değil. Kişi bir şeyler yapmak istiyor. Küçük insanlara güveniyor ve bu yüzden de kesik kesik bir yoldan devam ediyor hayatına. Hızlı ilerleyebilecek bir işini aslında kendisi başkalarından akıl alarak, fikir alarak e, öteliyor. Süreci yavaşlatıyor. Sonra bir kişiyle karşılıklı geldiğini görüyorum. Sanki bu kişi ona bazı konularda uyarılarda bulunuyor. Yani bak bunu böyle yap, bunu şöyle yap, eğer bunu böyle yaparsan böyle olur der gibi.
Ve bu kişi, yani bu ona aklı veren kişinin de e, düzgün bir işi var sanki. Böyle ayakları üzerinde dimdik duran, ben başarırım dediğinde de başaran birisi. Ve bu kişi de, bu falı baktığımız kişiye çok yakın bir insan. Aslında keşke onun sözünü dinlese, bazı sıkıntılı fikirleri kafasından atıp yoluna devam etse. Bu kadar sıkıntılı olmayacak çünkü öyle görünüyor. Bir sağlık haberi bu kişinin önünü kesmiş. Hatta bu kişi sanki e, ailesinden yakın bir kişinin sağlık sorunuyla ilgilenmek zorunda kalmış. Sonuç olarak süreç hızlı ilerlemiş, düzelmiş ve yeniden yoluna devam ediyor. Ama bu sefer biraz daha sanki özgüven kaybı var. Süreç içerisinde ne yaparım, ne edimin derdine yeniden düşmüş. Geçmişte uzattığı e, yolları farkında artık. Attığı adımlarda daha net olmaya çalışıyor. Ama geçmişten gelen korkularını da bir şekilde önüne koyarak ilerleyişini gene yavaşlatıyor. Bu kişinin önünü bir dava kesmiş bir müddet sonra. Sanki bu dava aynı zamanda bir hesaplaşmadır. Belki kendiyle, belki e, onu işleriyle ilgili yakından ilgilenen bir kişiyle ilgili bir hesaplaşması var. Ters durmuş, karşısında dik durama, dik duramayan bir insan. Bu insanın farkına varıyor ve bakış açısını biraz değiştiriyor aslında bu kişi. Bakış açısını değiştirdikten sonra da aslında hayatında çok farklı şeyler olmamış. Sıkıntılarını arkasına atmayı öğrenmiş ve yoluna devam ediyor. Sanki bu kişi biraz müzikle de ilgileniyor. Yanında böyle bir gitar gibi bir şey var. E ve T harfleri olabilir bu insanda. Kafasında konuları çok fazla uzatıyor. Elindekini değil de önüne çıkabilecek engelleri düşünerek önünü her türlü engelliyor. Yollar yollar diye düşünüyor ama yollar kapalı. Ne kadar plan yaparsa yapsın, ne kadar isterse istesin. Sonuçta yol konusunda önünde bazı engeller var. Bu engeller aslında birincil olarak kişinin düşünceleri, ikinci olarak da ee, sağlık sorunu. Evet, burada bir sağlık sorunu da var. Özellikle yumurtalık olarak görünüyor. Bu kişi zannedersem büyük ihtimalle bir kadın diyelim. Erkeklerde de olabilir ama büyük ihtimalle bir kadın. Yolu şöyle söyleyeyim. Hane içerisindeki konuşmalardan sonra açılacak. Sanki birilerinden bir akıl alıyor ve diyor ki ben o zaman sizin de düşündüğünüz gibi bu işi yapacağım. Hemen hanenin altında eğilmiş, büzülmüş, bunalmış bir erkek var. Yani sanki hayatta ben bunu, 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 bunu yaşadım. Hadi bunlar geçti. Bundan sonrasını nasıl devam edeceğim? Takatim kalmadı der gibi. Hiç dik duran bir insan olarak görmedim ben şu ana kadar bu kişiyi falda. Hep destek, yardım bekliyor.
Destek, yardım geliyor mu? Gelmiyor. Kendi kendine uğraşması gerekiyor. Bugünden sonrası boş olarak çıkıyor. Sanki bazı şeyleri bastırmış, karar vermekte zorlanıyor. Bundan sonra ben fazla risk alamam, biraz durayım der gibi. Çok incelmiş artık. Sanki kendini, kendi davranışlarıyla iğneliyormuş gibi duruyor. Bundan sonrası için gene bir dilek, bir ağaç var ama maddi zorluklardan dolayı bu dilek ve ağacın altında eziliyor. Ciddi bir maddi zorluk var. Sanki böyle şuradan şu borcum var diyorsun ama hayır, başka bir yerden bir borç daha çıkıyor ve bu kişiyi ikiye bölüyor. Sanki siz böyle ikiye bölünüyorsunuz. Yolda kursanız, iş de kursanız bir şeyler rast gitmiyor. Kaplumbağa gibi çıkmış. Taşınmak isteseniz durağanlaşıyor. Yürümek isteseniz yavaşlıyor. Bu şekilde bir süreç var. Özellikle Şubat'tan sonra bazı borçlardan ötürü sıkıntı. Bu sıkıntıya istinaden de bir duraklama dönemi var. Biraz da Türkiye'nin duraklaması gibi. Şaşkınlıklar, şaşkın insanlar, adımlar atılıyor, koskoca bir dağ, koskoca bir sıkıntı, geçmişten gelen bir şekilde çözülmek için destekler alınıyor. Mayıs ayında bu konuda ilerlemeler var. Yani bu şu demek oluyor, bugünden sonra Ocak, Şubat geçiyoruz. Mart'ta bir sıkıntılı süreç ve sonrasında da başarmak adına yeniden atılacak adımlar var. Süreç ilerliyor. Bu süreçte çok insanla konuşma, görüşme görünüyor. Ama bunlar hep eski insanlar. Hani geçmişte de var olan ya da bildiğine inandığınız insanlar. Bunlarla konuşarak, görüşerek bir yol almaya çalışıyorsunuz. Aslında almak istediğiniz bu yolda iki tane seçenek var. Bu iki seçenek de düşündüğünüz kadar temiz değil. Bir şekilde bu dağ gibi görünen sıkıntıları böyle karınca gibi yavaş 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 uğraşarak, emek vererek aşacaksınız. Açtığınız zaman boyun bölgesine dikkat ediyoruz. Çünkü boyun ağrıları görünüyor burada o kişiye. Boyun bölgesine sanki iğne saplanıyormuş gibi bir katır kutur kireçlenme de olabilir. Bu böyle kalın bir iğne görseli var. Ee, sağlık konusunda aynı zamanda e, çevresel faktörlerden dolayı gelen sıkıntı, estetik mi? Aklıma ilk gelen o. Yanlış yapılan operasyon gibi görünüyor. Kişi bu konuda kendini tehdit altında hissediyor. Bana kalırsa başında bu bir erkekti. Ben bunu bir erkek olarak gördüm. Ama e, süreç ilerledikçe bu erkekten çok bu bayan öne çıkmaya başladı.
Acaba diyorum iki kişi, yani eş olan iki kişi, kadın ve erkekli bir işin devam süreci mi diye düşündürtüyor fal beni. Ben böyle fallar bakarken bir kişi mi düşünsem, e, karmaya baktığım zaman da evlisi var, bekarı var, e, işte ne bileyim dulu var, yalnızı var. Bunların hepsi için biraz zorlanıyorum. Siz bunları e, burada beni ifade ediyor diye değerlendirirseniz sizin için çok daha iyi olur. Bana kalırsa e, anne baba gibi geçmişten gelen, ejderha gibi çıkıyor burada çünkü o sıkıntılı yüklü olan kişi, bir kişiye yardım ediyor. Yani bu büyüklerin sözünü dinlemek, bu işi bilen insanlardan akıl almak anlamına geliyor. Konu her neyse, ki burada iş olduğuna gene ben düşünüyorum. Eski insanlardan, eski bu işi yapan insanlardan el almak, yardım almak gibi görseller var. Sonrasında bir arabaya binip uzaklaşma görünüyor. Şimdi bu gemi olsaydı eğer, gemi görselinde olsaydı deniz aşırı olacaktı. Ama araba olduğu için karasal bir süreç, bir uzaklaşma, sanki böyle bir dağıtım ya da bir pazarlama sistemine girme gibi. Kişi kendini geliştirmek için bulunduğu ilden çıkıyor diye de değerlendirebiliriz bunu. Bu her konu için de geçerli aslında. Kendini geliştirmek adına bindiği yolda, arabada yoluna devam ediyor. Arkadan konuşanlar var mı? Var. Fitne fesat çıkartanlar var mı? Var. Böyle bir şey gibi, e, ağacın kökleri gibi ama dışarıya vurmuş artık. Sizin dileklerinizin gerçekleşmesi için öncelikle e, çevrenizdekilerin ne dediğini duymayacaksınız, görmeyeceksiniz, bilmeyeceksiniz gibi bir durum söz konusu. Bu süreç eğer bu şekilde düşünerek devam ettirirseniz ileriye dönük daha olumlu, daha ılımlı, daha kafanızda takmamış ve mutlu olmuş şekilde bitirmenize sebebiyet verecek. Bir de e, fincanımızın tabağını görelim. Bizim için neler diyecek. Şöyle biraz gerileteyim. Evet, bu şekilde. Sevinç gözyaşı, bu aileyle ilgili konularda sevinç gözyaşı var. Mutlu, gene bir damlamız damladı gördüğünüz gibi. Şimdi ortada bir yüz var. Orta beynimizin içi, kafamızdakiler. İşle ilgili parasal konularda ileriye dönük acaba sıkıntı yaşar mıyım, yaşamaz mıyım? Kendime bir yol açmalı mıyım, açmamalı mıyım? Düşüncelerimi söylemeli miyim, söylememeli miyim diye ikilemde olan bir kişi görünüyor. Bu kişi sekizinci aya kadar kafasındakileri ailesi ya da çevresiyle paylaşmıyor. Oysa ki çevresinde ona yardım etmek isteyen insanlar var. Ama bu insanlara çok da dillendirip derdini derman aramıyor. Özellikle iş konularında yaz ayı yapacağı küçük yollardan sonra kafası daha da karışacak.
Bazı şeylere çözüm ulaştırmaya çalışıyor. Güzel haberleri, sevinçli, mutlu gelecek olan e, sonuç belgeleri var. Ama ileriye dönük olarak kafasında kurgulayamıyor sanki. Hissiyatını anlatamıyor ya da kendine, hani derler ya beş ay sonra ya da altı ay sonra nerede olmak istiyorsun? Bilmiyorum diyor. Yani bilmiyorum, şu an çok karamsarım beş altı ay sonrası için. Ha bugün için dersen bugün için iyiyim. Bundan sonrası için iyi planlarım var. Bir yön vereceğim kendime ama vereceğim bu yönde e, kimseden destek almadan kendi ruhumla bir şeyleri yapmak istiyorum. Bunları yaparken mutlu olacağım. Para gelişim de olacak. Ama sonrası için bilmiyorum. Ve bu bilinmezlik ya da bu e, plansızlık bu kişinin e, Mayıs aylarında gene aynı şekilde iş konularında bazı sıkışıklıklar yaşayacağını, bunun için de yola çıkacağını, gene bakın kahve fincanı ile aynı orantılı gidiyor. Yola çıkacağını, yoldan olumlu cevaplar almaya çalışacağını gösteriyor. Bu durum aile hayatına yansıyacak mı? Çok fazla yansımayacak. Aile hayatında rutin yaşanan sıkıntılar var. Bunun dışında aile hayatında biraz daha yaklaştıralım şurayı. Ee, bir E harfi çıkmış, karışıklığın içinde görünüyor. Sonrasında yüz seksen beş yazısını görüyorum. Bu yüz seksen beş ve altı. bin dokuz yüz seksen beş doğumlular mı acaba? T C vatandaşı bilinmezliğin içinde gibi de mi değerlendirsek acaba diyorum. Onun bir yol ayrımı ya da yaşadığı bazı sıkıntılarla ilgili e, gene bir yol açılacak ama temiz. Yani bunlar sanki böyle sıkıntı değil de sıkıntıymış gibi düşünülüp büyütülen şeyler. Hane içerisinde bazı dilekler var. Bunlar dillendiriliyor. E, bu dileklerle ilgili bir girişim söz konusu. Kademe kademe atlanacak, basamak basamak çıkılacak girişimler var. Ha bir de bu kişinin kafasında bazı davalar var. Bir tanesinin yolu açık ama bir tanesi çok kapalı. Sanki ben bu davayla baş edemem der gibi düşünüyor. Hatta e, böyle sevdiği, değer verdiği, önemsediği bir insanla da bunu ağız ağza konuşuyor. Ben bu işi nasıl çözerim bilemiyorum. Hanesine çok yakın çıkıyor. Belki kendinin değil de eşinin ya da kardeşinin bir davasıdır. Bu konuda kendini çıkmazda hissediyor. Gerçekten de aslında çıkmazda üzerinde büyük bir yük var çünkü bu sorunun. Temiz bir para hane içerisinde bilinmezden geliyor. Aslında bilinmezden de demeyelim. Kişi bugün için bilmeyebilir ama T harfinin isminin içerisinde T ya da konunun içerisinde T harfinin olduğu görünüyor. T ya da Y diyelim biz buna. Ee, yavaş ilerleyen bir süreç de değil. Mart'tan sonra bu net olarak aydınlık, ferah olarak görünüyor aslında. Genel anlamda falda benim gördüğüm, benim düşündüğüm kişinin kendi karar ve düşünceleri konusunda bir karmaşa yaşıyor. Bu yaşamış olduğu karmaşadan dolayı da kendini e, kararsız, Ve umutsuz hissettiği süreçleri var. Ama kafasını koyduğunu bir şekilde destek de alırsa, çevreden fikir de alırsa daha olumlu bir şekilde sonuçlandıracağını düşünüyorum. İnşallah hayrımıza olur. Gönül ister ki herkesin parası, sağlığı, aşkı hep yanında ve hiç ayrılmadan devam etsin. Mutlu olsun, sağlıklı olsun. Hepimiz öyle olalım inşallah. Güzel dileyelim, güzel olsun. Ben hep şey derim. Gül ekersen gül, diken ekersen diken. Diken. Gülü gül diye seversen, karıştırdım pardon. Gülü gül diye seversen koklarsın. Ha dikeni var diye ellersen eline dikeni batar. Niyet çok önemlidir. Ben niyetimi hayrıma yaparsam eğer hayrıma olur. Şerrime yaparsam da şerrime olur. Kötüyü düşünmeyelim, iyiyi düşünelim, mutlu olmaya çalışalım. Ne düşünüyorsak bugün düşünüyoruz. Yarın yaşıyoruz. Öyledir. Öyle de olsun diyelim. Her şeyiyle tüm güzellikleri kabul ediyoruz. Beni dinlediğiniz, benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.